Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hançere biliyorsunuz teker çektirecektik. Büyük teker bulamadım ama bu teker de büyük teker kadar ağır. Yani bir araba tekeri kadar ağır. Jantı neyde var. Şimdi biliyorsunuz hançere ağırlık çektirecektik ama çöplük yoluna çektirecektik. Geri aklıma ne geldi arkadaşlar? Hançere biliyorsunuz buradan zincirde çözdüğümde fırlıyor gidiyor. Bu esnada da ağırlığını çekmiş olacak. Bacaklarına biraz kuvvet gelsin diye. Şimdi hemen onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şu kapıyı biraz örteyim. Bize engel olmasın. Şöylece. Şimdi zincirden çözdüğümü anlayacak ve uçacak. İnşallah öyle tahmin ediyorum. Ve şeyimiz, tekerimizi de çekmiş olacak bu arada. Şöylece. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda teker çekiyor arkadaşlar. Ben şöyle koşayım. Gel, gel, gel. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Çek lan dürzü. <laughs> Ama çöplük yolunda felaket gidebilirdi arkadaşlar. Gel. Gel.
Şöyle bir de aşağı tarafa doğru gideyim abi. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Aferin benim paşama gel. Aferin benim oğlum gel. Aferin sana yürü. Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. <laughs> Evet, ayağını çok güzel basıyor arkadaşlar. Sağlam bir şekilde gerdiriyor. O da aşağıda cenaze evi var oğlum, dur. O tarafa gitmeyelim, gel. Cenaze var orada, ayıp olur. Gel. Yürü. Yürü. Hadi. Hadi. Yürü lan. Çabuk yürü. Yürü lan. <laughs> Öyle değil de gitsin. Gel. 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 Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. <laughs> Evet, çok güzel bir şekilde de çekiyor arkadaşlar. Biraz elin takılı dursun. Bacaklarına güç kuvvet gelsin. Bugün biraz yağmur yağdı. Ortalık biraz şöyle güzelleşti. Temiz hava çöktü. Ellem diyor ki peşin bıraksana lan, neye ki dolanıyor peşimde. <laughs> Emre Hançer. Teker niye peşinde dolanıyor oğlum senin? Arkadaşlar bak böyle böyle. Yürü oğlum yürü. <laughs> Dürzü. Bir de aşağı gidelim gelelim arkadaşlar şöyle. İyice bir antrenmanını yapsın. Gel, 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 gel. Hadi. Gel oğlum. Gel lan. Gel, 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 gel. Oh, dürzü gelmedi bu sefer. <laughs> Hançer, oğlum zibidilik yapma. Çek şunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi hançer tek başına biraz gitmedi. Şöyle bir şeye kapıldım. Hani dedim dişiyi alayım yanıma. Bir de Yavuz dedeyi alayım şöyle gideyim. Belki o da gelir bizimle beraber. Şu anda hançer zincirde değil arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Gel, gel. Arkadaşlar dişinin kuyruğundaki kıvrıma bakar mısınız? Zinciri bırakmıyor. <laughs> Bu da orijinalliğini gösteriyor. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar o hançer şu anda kendini bağlı sanıyor. Onu biraz bu tarafa getirmem lazım. Bunu hançeri biraz bu tarafa getirelim. Leyla, arkana dikkat et. Bence o tarafa gidelim arkadaşlar. Gel. Gel, gel, gel. Hançer, gel, gel. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Arkadaşlar hançer biraz dürzülük yapıyor. Gelmiyor. <laughs> Çekmiyor. Cibidi Gonzales çeksene. Hı? Vallahi arkadaşlar hançer burada tahmin ettiğim gibi çekmedi. Bir dahakine çöplüğün yolunda deneyeceğim bunu. Keşke çekseydi iyi olacaktı ama çekmedi dürzü. Oğlum tekerde de bir şey yok ki. Bir de alışkın değil arkadaşlar. Alışkın olmadığı için ne oluyor, ne ediyor, böyle niye sürükleniyor, bağlı mıyım, değil miyim? Değişik psikolojilere kapılıyorlar. O yüzden çekemedi, çekmedi daha doğrusu. Zinciri Biraz bırakayım gidiyor. Bak, gidecek mi acaba? Gel, gel, gel. Yavaş, yavaş onu da çeksene dur. Gel. Gel. Bence arkadaşlar bunu bağlayayım ben. Hançere bir zincir daha çakayım, ben hafiften çekeyim, o gelsin. Bunları bir bağlayalım arkadaşlar. Hançere onu çektirmem lazım biraz, bacaklarına kuvvet gelsin yani. Yoksa iyi olmaz. Böyle al abla da sen. Leyla gel kızım böyle. Arkadaşlar ben çok çekmeyeceğim. Hafiften çekeceğim. Gel. Aferin. Gel. Gel. O gimbalda takılı ya kızım, ondan bir şey olmaz. Sen koşabilirsin yani. Gel. Şu anda ben çekmiyorum arkadaşlar. Hafiften ben hançer gelsin diye çekiyorum. O da kendi çekiyor zaten. Leyla sen o tarafa git kızım. Aşağı in, ben geliyorum. Evet, en ideal yöntem buymuş arkadaşlar. Yani şu anda ben çekmiyorum. Sadece hafiften hafif bir seferliğine çekiyorum. Hançer bu tarafa gelsin diye. Ondan sonra zaten gerisini kendi getiriyor. Bu şekilde biraz devam edelim.
Leyla sen önden git kızım. Arkadaşlar Dürzü istese çekiyor ama <laughs> çekmek de istemediği için o yüzden çekmiyor. Ama benim bu bir tık ilerletmem onun götürmesine sebep oldu. Güzel oldu. Yeterli bence bugün. Fazla yormayalım. Dividiyi. Gel. Sen bunu direkt seni bağlayalım bunu. Tamam. Teşekkürler kızım. <laughs> Evet arkadaşlar. En sonunda yöntemi bulduk. Hemen biraz ben çektim. Ondan sonra gerisini hançer getirdi. Çok güzel oldu. Bugün hava baya baya bozduğu için bir yere gidemedik arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Evet, operasyon bitmiştir arkadaşlar. <laughs> Hançer, yoruldum moruldum deme, yalan söyleme bak. Canın istedin mi götürüyor. Dürzü. He? <laughs> Ama çöplüğün yolunda takarsak, öyle bir şeyimiz olursa da arkadaşlar eminim ki alır. Te çöplüğe cayır cayır götürür. Neyse, yağmur yağıyor arkadaşlar. Başladı, ben köpekleri yerlerine alayım. Hançer şuraya girsin. İkisini de içeriye alalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.